Ay çok dağıldı ortalık.
Ay toparlarız merak etme.
Herkese merhaba.
Aa hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Merhaba canım.
Canım merhaba, hoş geldin.
Mua, mua.
Hadi gel otur, bir şeyler ikram edelim sana. Biraz toparlayayım ortalığı ha?
Yok yok, gidelim bak, akşam trafiğine kalmadan bir an önce gidelim diyorum.
Diyorsun da e, Zeynocuğum, ay çok iş var ama Sadık da hemen gidelim diyor.
Hı.
Akşam misafir var ya bizim.
Ay aşk olsun, siz gidin işinize bakın.
Ay canım sağ olasın.
Lütfen yani, ben hallederim hepsini. <laughs> Ay Sadık Bey bu arada gelin adayından yana iyi şanslar diliyorum. Yani zor bu işler.
<laughs> Bakacağız, bakacağız.
Bakacağız. Hadi ben sizi yolcu edeyim.
Hadi sana emanet canım, kolay gelsin.
Görüşürüz. Tamam. Merak etmeyin.
Hoşça kal.
Bay bay. İsabet oldu.
Alo?
Alo. Ay, Avni Bey.
Lütfen bana Avni de.
Ay, peki Avni'cim. Ee, sen de bana Zeyno de o zaman.
Zeyno?
Ay. <laughs> Ee, şey, Avni Bey, e, beni aramışsınız galiba bugün. E, ama biliyorsunuz kafede şey vardı, doğum günü. Kalabalıktı biraz, açamadım. Ay bana bir şey mi söyleyecektiniz?
Şey için, şey için aramıştım Zeyno. Yani kafenin durumunu soracaktım. Hani tenhaysa bir kahve içmeye geleyim diyecektim. Hoş, Betüş Hanım'a da sorardım ama sen bana daha yakın geldin Zeyno.
Ay şey, inanır mısınız? Yapayalnızım. Yani yapayalnız. Şey, yani parti bitti. O, o yüzden şimdi kimse yok. Hatta e, bomboş sayılır burası. Beklerim. Uğrayın yani.
Yes! O zaman ben de şey diyordum Zeyno, yürüyüşe çıkacaktım. Tesadüfen de sizin kafenin oradan geçmeyi düşünüyordum. O zaman bir uğrayıp kahve içeyim bari. Laflarız.
Laflarız. Laflarız. Bu buyurun gelin e, tabii. A, Avni'cim. <laughs> Orada mısınız?
Buradayım. Yani buraya böyle sık sık gelmemi yanlış anlamıyorsunuzdur inşallah.
Aa, aşk olsun yani. Niye yanlış anlayayım ayol? <laughs> Yani daha sıkı, yani daha sık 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 gelebilseniz keşke. Yani ben böyle sizinle e, sohbet etmek olsun, e, muhabbet etmek olsun, bir hamd olsun. Ne, aman, <laughs> Böyle sizinle konuşurken vallahi maymun oluyorum bazen.
<laughs> Estağfurullah, buradan belli olmuyor.
Ha?
Ne demek canım? Yani nereden çıkardınız Allah Allah?
<laughs> Yani e, değişik bir adam olduğunuzu duydum ben. E, evinizde teleskop falan varmış. Ay çok merak ettim. Yani o acaba ne kadar, yani bu, bu, bu küçük bir şey mi? Yok.
Yok kocaman kocaman.
Oo ya ger gerçi ay, yani yanlış anlamayın. Ben de teleskop teleskopla böyle yıldızları seyretmeye falan bayılırım biliyor musunuz? Galiba epey ortak noktamız var ha Avni Beyciğim. E, yani Avnicim, Avnicim diyebilir miyim?
E, tabii canım, yani diyebilirsiniz tabii. Yani e, şunu demek istiyorum, ortak noktamız derken perilere inanır mısın?
Peri mi? Ee, <laughs> yani peri derken Avnicim koskoca evren değil mi? Bir tek biz yaşıyor olamayız herhalde. Mutlaka başka varlıklar da vardır. Yani ben bizi koruyan melekler olduğuna kesinlikle inanıyorum. E sen buna peri dersin, ben melek derim. Ne bileyim şuradakiler başka bir şey derler. Ama mutlaka varlar, kesin varlar yani. <laughs> Ya böyle peri deyince de insanın aklına böyle çocukluğumuzda anlatılan masallar falan var ya, cinler, periler ve eciş bücüş falan.
Allah!
Onlar gibi. Ay, ay biz şimdi perilere falan nereden geldik?
Teleskoptan.
Teleskoptan.
Evet, teleskoptan.
Ha.
Yani şunu demek istiyorum, ben teleskopla baktığım zaman yalnızca yıldızları görmüyorum. Aynı zamanda şeyleri de...
Ne görüyorsun?
Yo, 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 daha erken.
Ne?
Ee, söyleyemem çünkü zamanı değil, daha zamanı değil.
Ay söyle.
Ama gerçekten kendimi e, sana tam anlatamadıktan sonra bunun yanlış olacağını düşünüyorum.
Yok canım.
Evet, çünkü gördüklerim doğru. Evet, gördüklerim gerçek ve doğru. Ama sana söylersem yanlış olur.
Ay söyle canım.
Söyleyemem çünkü yanlış anlamanı istemiyorum. Yanlış anlamaman için de benim sana doğruyu söylemem lazım. Doğruyu söylediğimi, söylemem için de senin beni doğru anlaman lazım. Yanlış anladığın zaman ben yanlışa düşmüş olurum. Halbuki ben yanlışa düşmek istemiyorum. Ben doğruda kalmak istiyorum. Yani kısaca ön yargılı davranmanı istemiyorum.
Ha. Vallahi hiçbir şey anlamadım Avni'cim. <laughs> O kadar güzel anlatamıyorsun ki. Ama yine de çok gizemli bir adamsın.
Ah, çok teşekkür ederim. Yani sana söylemek istediğim bir şey var ama bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyle işte.
Yani daha doğrusu biliyorum, evet biliyorum da e, nasıl aktaracağımı e, tam bilemiyorum.
Evet, pat diye söyle işte.
Pat!
Ay.
<laughs> Şaka yaptım yani, <laughs> öyle demek istemedim. Yani pat diye hemen söylemem gerekiyor. Yani e, cesaretimi toplamaya çalışıyorum.
Topla.
Toplayayım.
Topla gel.
Üç.
Ha?
İki, bir daha üç. Ay ya öyle değil. Pardon, toplamak. Yani ben iyice saçmaladım, kusura bakma. Şunu demek istiyorum sana. Ee, şey anlatmak istiyorum. Ee, çocuklu dul bir adamla arkadaşlık yapmak ister misin?
Evet.
Bir daha söyle.
Evet.
Bir daha söyle.
E, evet diyorum.
<laughs>
<laughs> Ay vallahi benim de böyle içim kıvıl kıvıl bir şeyler oldu yani. Ay çok tatlısın.